Bugün arkadaşlar sizinle birlikte gemi yok etme oyunu oynayacağız. Uzun süredir video gelmiyordu, işlerim vardı. Bugün arkadaşlar gemi yok, gemi yok etme oyunu oynayacağız. Ama gemiden kur şey sağa çıkmaya çalışacağız. Size şimdi örnek göstereceğim. Herhangi bir tane yük gemisi çıkartalım minik. Evet, çıkardım. Şimdi ben şunu birazcık kırayım şunu kazmayla. Minecraft kazmasıyla. Şimdi bakın arkadaşlar, bu yavaş yavaş batıyor. Bir oyun vardı. Gemi, gemi batıyordu. Ondan böyle kurtulmaya çalışıyordunuz. Ha, işte bunu burada yapacağız. Başlayalım o zaman. Tabi tuşunu da bir patlatayım hepsini. Oldu. Oyun isminden yazarım. Yorumlarda oyunun ismi var. Evet arkadaşlar, bu bombayı en sonda yapacağız. Bunu en sonda yapacağım. Bu ne? Harbi. S S çimlerimden uzak dur. Ha? Geminin ismi çimlerimden, çimlerimden uzak dur. Araştıracağım sadece. Patlatmayacağım, şey yapmayacağım. Burada o ana bölmeye direkt girdim zaten. Burada hücreler, mücreler. Tamam. Burada tekne çıkartabiliyoruz. Hız teknesi kaçmak için. Bunu kullanırız. Aa, gemi ev. Gemi ev. Yat gibi. Gemi ev. Bakın şu zaten ev havası veriyor şuradaki kısım. Gemiden ev yapmışlar. Evet. Bir, en son gemi bu. Aa, zaten bildiğiniz ev gözüküyor yukarıdan, baksanıza. Yukarıdan ev. Şurası minik şeyi neydi? Neydi onun ismi ya? Ee, boş eşyalarınızı koyduğunuz, tamir çantası falan koyduğunuz yer. Şurası zaten ana ev. Ya bayağı güzel olmuş. İlk defa gördüm bunu. Her neyse, en kötü bu şeyden başlayalım şimdi. En kötü, en kötü yani en küçüğünden başladık. En küçük gemi bu. Şimdi başlayalım. Şöyle çok çok gitmeyeceğim. Şimdi çok gitmeyeceğim. Arkadaşlar şöyle burada duracağım. Şimdi arkadaşlar ben şu kazmayla şu şoför koltuğunu kırarsam arkadaşlar, veya şu koltukları, şu öbür koltukları da kırarsam gemi tamamen siliniyor. Ondan dolayı şöyle kenarları kıracağım. Bir dakika boyunca ayakta durmaya çalışacağım. Evet, saat şu an on sekiz on, on sekiz on birde bitecek. Ondan dolayı iş, iş hızlı biter. Hayır. Aa, bir dakika yapmayak. Daha çok uzun o. Bir dakika çok uzun oldu sanki. Evet, bir dakika çok uzun oldu. otuz saniye yapalım. Hı? Tamam, otuz saniye olsun o zaman. Çünkü çok uzun oldu öyle. Yapamıyoruz. Veya ben çok fazla parçaladım, çok hızlı kırıldı. Evi bekliyorum ben. Şu an evi yapmayı çok istiyorum. Hatta bakın yanında minik minik şeyler var. Gemiler var. Bizim kurtuluşumuz onlar. Ya niye sallanıyorsun şerefsiz? Sallar bas. Evet, şu an Mobizen logosu. <clears throat> Ya senin ben ta...
Mobizen logosu üç otuz oldu mu başlatacağım. Saat Mobizen dört, dört dakika olduğunda bitireceğim. Evet, şu çıktım gemiye. Ya aga sallanma bak. Güzelciğim benim, sallanma minnoşum. üç otuz olduğunda şu kazmayla Minecraft kazmasına benzemiyor ama olsun. Bundan kıracağım. Iron'u. Iron Axe. Bu gemi çok sallanıyor ya. beş, dört, üç, iki, bir. Bismillah. yirmi saniye hayatta kaldım. Aa, direkt zemini kırdım. Bu çok kötü oldu. Direkt zemini kırdım. Ha, batıyoruz. Hayır. yirmi saniyemiz başladı. Çok te çok güzel gidiyor ama ha, çok güzel gidiyor. Siz de girip yapabilirsiniz. Normalde şu pickaxe şey, burada normalde bomba var. Şöyle inventory'den şurada bakın. Tam burada. Buradan alıp şöyle sildim. Oldu. Tamam. beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Kazandım. Şimdi şu, şu bobinle mor bobin oldu. Şimdi sonraki gemilere gidelim. Şu ye-, gemiler diyoruz yani. Şu şey olarak demiyorum, böyle denizaltı tarzı değil. Direkt gemi, bildiğiniz gemi. O tarz bir şeyler. Bunun gibi. Şimdi dört otuz olduğunda başlayacağım. beşte bitireceğim işte, aynı şey. otuzlarda başlatıyorum. beşler dakika bit dakika bitinde. Bismillah. Bismillah. İyi, zemini kırmadım direkt bu sefer. Evet, başladık. Evet, su geldi yavaştan. Suya bir dokunursam bile kaybediyorum. Suya dokunmak yasak. Şey, zemin love challenge gibi oldu bu biraz. Oy, çok kötü bir... Aa, çok iyi bir yere çıkmışım. Hadi on saniye burada. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Değdim ama değdim. Lose game. Evet, bunu kaybettik. Maalesef. O zaman şimdi geçelim büyük gemilere. Şimdi büyük gemilerde. Evet, şu üçü büyük gemi. Taşıyıcı gemisi Crusher, Destroy. Destroy ile başlayalım. Evet, bu üçü büyük gemi demiştim size. Şimdi elli olduğun otuz elli diyorum. otuz olduğunda başlayacağım yine. Böyle böyle. beş, altı. Hiçbir koltuğu kırmamayayım yoksa direkt fullden silinir. Başladı. Bir saniye erken başlattım ama olsun. Zaten büyük bir gemi olduğu için rahat kazarız. Bayağı bir parçaladım bu sefer. Arkaların alayını parçaladım. Gemi su alıyor mu? Almıyor. Al gemi, su al. Az kalsın suya değiyordum. O başladı, su almaya başladı. Titanic'in şeyine, borusuna çıkacağım. Burası en büyük yer. Ama şimdi arkadaşlar bu gemi böyle battığı için en uç kısım güvenli. Titanic. Ya bunda da rahat hayatta kalırsın. Hayatta kalamazsam noobum. Kaldım. I to win. Şimdi direkt şunu patlat. Ama bakın içerideki koltuk kırılmadı, görüyorsunuz mu? Şimdi bakın içerideki koltuk kırılmadı diye şoför koltuğu, gemi hala duruyor ama sıkamadım. Bir dakika, arama geliyor beyler.